O zaman bu akşam sizi yemeğe davet ediyorum. E bunu kutlayalım.
Harika.
Çok iyi fikir. Yıldız'a da haber ver mutlaka. Tabii, veririm. Benim için en önemli şey aile hayatıdır.
Günaydın.
Günaydın, nasılsın?
Çok iyiyim. Seni sormalı.
E, sesini duydum, daha iyi oldum.
Öyle mi? Bunu duyduğuma sevindim.
O zaman sana sevineceğim başka bir şey daha söyleyeyim. Çağatay'la görüştük. Bugün şirkete geliyorum. Prensipte anlaştık gibi.
Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Dizimizin analizine başlamadan önce Kumru artık bitsin diyenler beğensin, sayımızı görelim. Çağatay artık köşeye sıkışmıştır. Yıldız onu asla affetmeyecektir. Kumru ise intikam peşindedir. Yıldız'dan ve Çağatay'dan intikamını alacaktır. Bunun için de Ömer'le yakınlaşacaktır. Ömer de Kumru'nun ondan hoşlandığını sanacak ve birliktelikleri başlayacaktır. Doğan'ın Kumru'nun arkasında durması Kumru'ya güç ver- vermektedir. Ama Kumru'nun intikam almak isteğinden yapacakları hatalardan dolayı Doğan bile Kumru'ya sinirlenecektir. Yeni bölümlerde Kumru Ömer beraberliğini göreceğiz. Analizimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.